Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinlik saatimizde sizlerle birlikte küçük fareler ve onların en sevdiği yiyecek olan peynir yapacağız. Nelere ihtiyacımız var, gelin birlikte bakalım. Yumurta kolisi, sulu boya, köpük, makas, yapıştırıcı ve renkli kalemlere ihtiyacımız var. Eğer hazırsak başlayabiliriz. Öncelikle yumurtalar düşmesin diye kenarlarına yapılan uzun çubukları keselim. Bu kesme sırasında büyüklerimizden yardım alabiliriz. Kestiğimiz kartonlarımızı boyayabiliriz. Gri rengimiz olmadığı için siyahla beyazı karıştırarak gri elde edebiliriz. Tüm kartonları boyadıktan sonra kurumaları için beklemeliyiz. O sırada farelerimizin kulaklarını çizebiliriz. Kestiğimiz yuvarlakları gri ile boyadıktan sonra ortalarına pembe yuvarlaklar çizmeyi unutmayın. Eğer farelerimiz de kuruduysa yapıştırabiliriz artık. Yapıştırma işlemi bittikten sonra siyah keçeli kalemle farelerimizin burnunu, bıyıklarını ve gözlerini çizelim. Şimdi sırada farelerimizin en sevdiği yiyecek olan peyniri yapmakta. Ben peynir yapmak için köpükten yararlanacağım. Sizler de elinizdeki kartonlardan peynir yapabilirsiniz. Önemli olan burada peynirimizin üçgen olması. Köpüğüm beyaz renkli olduğu için onu sarıyla boyuyorum. Peynire benzetmeye çalışıyorum. Ardından farelerimi güzelce yerleştirip tamamlıyorum çalışmamı. Sizlerin de çalışmalarını merakla bekliyoruz çocuklar.